Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
İzne geliyordu işte Bingöl'de geçirdiği trafik kazası sonucu. Hem özel bir durum, işte sürpriz gibi bir şey olacaktı nişanlanmak için. Öyle geliyordu. 6 çocuktan üçüncüsü.
Şey yap, adam başı sağ olsun. Allah razı olsun. Sağ olsun. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Ne yapıyorsun?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şehit olan askerin amcası, büyük amcası. Bir hayırlı iş için gelirdi yani bir torunumla nişanlanacaktı. O an torunum, kız torunum, o da yeğenim. İşte nasip olmadı. Nasip olmadı. Vallahi ne söyleyeyim, takdir ilahi.
Şu musalla taşında bulunan merhum ve mağfur olan Abdullah Kaya, ahirete müteallık olan tanıyanlar, sevenler, dostları, ahirete müteallık olan haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Namazını kılmaya uydum hazır olan imama diye niyet yapacağız. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bismillahi ve ala milletil İslam.
Yavaş yavaş artıyor.
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Tekbir. Allahu Ekber. Tekbir. Allahu Ekber. Tekbir. Allahu Tekbir! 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 Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره.
بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية. Yasin-i Şerif'ten hasıl olan sevabı şu anda defin işlemini tamamlamış bulunduğumuz merhum ve mağfur olan merhum Abdullah kardeşimizin ruhunu hediye ettik, sen haberdar eyle ya Rabbi.